Görüşlerle başlayabiliriz.
Merhaba. Empty. Congratulations to my team. They were very good today. We stick to the tactical plan. Maybe in the first half we didn't press very well, and we have maybe some problems. But at end of the first half we scored the goal. We agree in the half time that we will play defense differently, and because Başakşehir will try to take more risk, and they will behind his back, they will let a lot of space, so we use that, and we scored another two goals. And I'm not satisfied with conceded goal, because we need good goal difference, because every goal is very important. But on the end of the day, we took 3 points, and this is most important.
Öncelikli olarak bugünkü performansından ve galibiyetinden dolayı takımımı kutluyorum. Bugün çok iyi bir mücadele sergiledik. Taktiksel olarak plana sadık kaldık. Pres anlamında ilk yarıda tam istediğimiz gibi değildi presimiz. Bu konuda çok iyi değildik. Ama ilk yarının sonlarına doğru golü bulup içeri girdik. Soyunma odasında da presle alakalı olarak, savunma duruşumuzla alakalı olarak bazı değişikliklere gittik. İkinci yarı Başakşehir'in daha fazla risk alacağını biliyorduk ki o şekilde oldu. Rakip üzerimize daha fazla geldi ve dolayısıyla arkada alanlar bıraktılar. Biz de bu alanları değerlendirerek iki gol attık. Daha da fazlasını atabilirdik. Şunu söylemek istiyorum. Maçın sonlarına doğru yediğimiz golden dolayı aslına bakarsanız hani mutlu olmadım, beni bu tatmin etmedi. Çünkü her golün önemi var, averaj anlamında da önemi var. Ama günün sonunda 3 puan alıyoruz ki bu en önemli olan şeydi.
Sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.